Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, ne olur yardım et.
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın efesi. Yörük dağı karadır, efem sevda kanatır, alacanın efesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah.
Kafamı mı kıracaksın onunla?
Sen peri kızı eyvah, efemin
Ölmedin. Ölmedin.
yası eyvah.
Biliyordum.
Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah. Sen peri kızı eyvah, efemin yası eyvah. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah. Seferin kızı eyvah, Efe'nin yası eyvah.
Vuruldun sen. Yaran.
İyiyim. İyiyim sen? O aşağılık yine sana bir şey mi yaptı?
Hiçbir şey yapmadı. Ateşin var senin.
Yok ya. Sana öyle gelmiş.
Buradan kurtulur kurtulmaz hemen hastaneye gideceğiz, tamam mı? Buradan nasıl kurtulacağız?
Anlatacağım. Aklımı toplayayım anlatacağım.
Yarandan değil mi? Bak zaten o kadar çok ateşin var ki. Kurşun içeride mi? Ya enfekte olduysa?
Yaramdan değil. İki halimden. Hem yara hem yer. İkisi böyle bir anda fazla geldi. Şöyle bir geri bastı ben bir. Aklımı toplayayım. Şimdi Arem. Biz buradan nasıl kurtulacağız biliyor musun?
O ses neydi? Gidin bakın şuna.
Nare Hanım, iyi misin? O ses neydi?
Nare Hanım.
Duştaydım. Ayağım kaydı, iyiyim. Ayrıca bir daha ben gel demeden sakın içeri girmeye kalkmayın.
Kusura bakmayın biz size bir şey oldu diye.
Bu anlayış size fazla değil mi? Kurşunu çıkarmak zorundayım. Bağıramazsın. Tamam. Yine bayılırsan diye bu antibiyotiği içmen lazım. Çok fazla ateşim var. Hazır mısın?
Nare. Boz tövbe. Bir kere adımı söyle.
Sana canımı veririm. Ama adını asla.